Napoli Körfezi'nde doğal bir liman kenti. Tarihi M.Ö. 8. yüzyıla dayanıyor ve bir kayalığın üzerine kurulu. Arkasında muhteşem azametiyle Vezüv Yanardağı. Etrafı ise sonsuzcasına uzanan geniş ve bereketli tarım arazileriyle kaplı. İşte görkemli Roma kenti Pompei. Pompei, Napoli Körfezi'nin sunduğu geniş ticaret olanağı ve başta üzüm ve zeytin olmak üzere tarım arazilerinin verimliliği nedeniyle asırlar boyu insanların uğrak yeri oldu. İlk olarak Yunan ve Fenikeliler tarafından geliştirildiği bilinen bölge, M.Ö. 8. yüzyıldan bu yana çeşitli şehirlere ev sahipliği yaptı. Pompei daha önce burada kurulan başka bir şehrin üzerine inşa edilmeye başlanmıştı ve bölgenin verimliliği sayesinde kısa sürede gelişti. Bu gelişim aynı zamanda onun Roma İmparatorluğu'nun radarına girmesine neden oldu. Boyunduruk altına girmemek için direnen şehir devletleriyle Roma İmparatorluğu arasında yaşanan sosyal savaşlar sırasında direnişçi şehirlerden olan Pompei, her ne kadar bir süre kendisini savunabilse de Büyük Roma'nın gücü karşısında boyun eğmek zorunda kalan şehirlerle aynı kaderi paylaşmaktan kaçamadı. Aslında bu boyun eğiş Pompei adına işleri daha da kolay hale getirdi. Verimli arazileri ve gelişmiş ticareti sayesinde Roma'nın yatırım yaptığı bir yer haline geldi. Bu sayede şehir hızla gelişmeye devam etti. Artık Pompei, Romalı soylu ve zenginlerin en uğrak yeri olmuştu. Şehir gelişti ve büyüdü, evet. Ama Roma kültürü de şehrin içine hızla yayıldı ve asimile etti. Savaş sonrası direnişçi Pompei şehrinin soyluları topraksızlaştırılırken Romalı soylular Pompei'nin verimli topraklarıyla ödüllendirildi. Artık bir Roma kenti olan Pompei'li fakir halk hızla köleleşti ve köleler sahiplerinin tüm istek ve arzularını sorgusuz ve amasız yerine getirmek zorunda. Şehrin Romalı soylular tarafından ilgi görmesinin en önemli sebeplerinden biri Pompei'nin farklı zevk ve arzulara ulaşmanın anahtarı haline gelmesi. Bu ünü Roma'da yayıldıkça şehre daha fazla insan geliyor ve Pompei artık Roma ekonomisinin parlayan yıldızlarından birisi. Romalı soylular yazlık villalar yaptırıyor ve şehrin sefasını sürüyor. Cefasını ise fakir halk ve köleler çekiyor. Sayıları hızla artan genel evler daha çok iş gücüne ihtiyaç duyuyor. Topraklar verimli olmasına karşın fakir halkın bu verimlilikten yararlanamaması onları buralarda çalışmaya itiyor. Hatta para kazanmak için başka şehirlerden gelen insanlar da kentin nüfusuna ekleniyor. Pompei şehri hızla büyüyüp ilgi odağı haline gelirken üzerinde kurulu olduğu topraklarsa yanı başlarında zararsız gibi duran ve geniş tarım arazilerine olanak sağlayan Vezüv Yanardağı sayesinde oldukça hareketli.
Üzerinde yaşayan insanların ve bölgenin rutini haline gelen irili ufaklı depremlerle sarsılan şehir, milattan sonra 62 yılında yaşanan oldukça şiddetli bir deprem yüzünden büyük hasar aldığında güçlü ekonomisi ve Roma İmparatorluğu'nun destekleri sayesinde hızlı bir restorasyon sürecine girerek toparlandı. Şehrin birçok yapısının zarar gördüğü bu büyük deprem diğerlerine pek benzemese de insanlar bundan pek bir anlam çıkarmayarak bu verimli topraklar üzerinde yaşamaya devam etti. Zarar gören yapılar onarılarak yok olanların yerine yenileri yapıldı. Depremin üzerinden zaman geçtikçe yaşanılanlar unutuldu ve günlük koşuşturmacalar tekrar rutinine kavuştu. Şehir hala zengin ve soyluların zevk ve sefa içinde yaşadığı, kölelerin sömürüldüğü ve verimli topraklarından yararlanamadığı eski düzeniyle var olmaya devam ediyor. Tabii şimdilik. Depremin üzerinden tam 17 yıl geçti. Şehir hala ayakta ve Roma İmparatorluğu'nun en güçlü kentlerinden birisi. Adeta bir turizm cenneti. Fakat büyük depremden sonra yer altındaki hareketlilik hala devam ediyor. 79 yılının yaz aylarında insanlar çok garip olaylara şahit oldu. Vezüv'ün yamaçlarında bulunan asmalardaki üzümler kendiliğinden soyuldu. Balıklar sürüler halinde öldü ve su kaynakları bilinmeyen sebeplerden kendiliğinden kurudu. Bu gelişmeler insanları korkutsa da işlerin yoluna gireceğini düşündüler ve yaz ayları bu garip olaylarla birlikte geçip gitti. 23 Ekim 79 sabahı. Şehrin rutin koşuşturmacalarının sürdüğü sıradan günlerden birisi. Ama sanki bir terslik var. Ayaklarını bastıkları toprak dünkünden daha farklı. Sanki toprak kaynıyor. Yaz ayları geçmiş olmasına karşın hava çok sıcak. Şehrin arkasında tüm haşmetiyle göğe uzanan dağın tepesinde ise kara dumanlar var. 24 Ekim 79. Saat sabah 9 civarı. İnsanlar büyük bir patlama sesiyle sarsıldı. Şehir panik içinde etrafa bakıyor ama patlamanın nereden geldiği anlaşılmıyor. Şehrin soyluları hemen toplandı ve durum değerlendirmesi yapmaya başladı. Soylular yaşanan durumun geçici bir şey olduğunu ve korkmaya gerek olmadığını düşünüyor. Şehrin boşaltılmasını ve bu güzelim cennetten vazgeçmeyi göze alamazlar. Ama bu kendileri için geçerli değil. Pekala kendileri bir süreliğine şehirden uzaklaşabilir, kölelerse kalır, kaçmak isteyenlerse zincirlenir. Saat öğlen 12. Bu defa çok daha büyük bir patlama, sarsıntı ve daha fazla karanlık.
Saniyede 100.000 ton kül, sünger taşı ve lav Vezüv'ün ağzından fışkırıyor. Artık patlamaların sebebini anlamamak mümkün değil. Vezüv yanardağı sanki ateş kusuyor. Gökyüzü lavlar, küller ve sünger taşlarıyla dolu. Öğlen ortasında güneş görünmez oldu. Pompeyliler her ne kadar bilmiyor olsa da bu ikinci patlama yüzyıllar sonra Amerika tarafından Hiroşima'ya atılacak olan atom bombasından binlerce kat daha fazla güce sahip ve komşuları olan Herculaneum şehri çoktan lavlar altında kalarak yok oldu bile. Artık insanlar soyluların söylediği gibi durumun geçici olmayacağından korkmaya başladı. Kaosun hakimiyet kurduğu bu saatlerde soylular kölelerini zincirleyerek kaçtı bile. Şehirde sadece gidecek yeri ve gücü olmayanlar ve köleler kaldı. Onlar da gökyüzüne baktıklarında kilometrelerce uzanan siyah kül bulutu ve yağmur misali yağan sünger taşından başka hiçbir şey görmüyorlar. Kaçmayan ya da kaçamayan 2000'e yakın Pompeyli'den bazıları eğlenmeye, kölelerse çalışmaya devam ediyor. Bu, çoktan ölümü kabullenmiş insanların bir tepkisi mi, yoksa her şeyin normale döneceğine olan inancın umursamazlığı mı? Bunu hiç bilemeyeceğiz. Artık akşam oldu ya da insanlar akşam olduğunu düşünüyor. Karanlık içinde geçen günün ardından Pompei şehri sabaha her şeyin düzeleceğine olan çaresiz umutlar içinde uykuya daldı. 24 Ekim'i 25'e bağlayan gece. Önceki iki patlamayla kıyaslanamayacak üçüncü bir patlama şehri uykudayken yakaladı. Pompei için her şeyin sonu gelmişti. 100 kilometre hızla şehre ulaşan 350 santigrat derecelik ateş bulutu hala şehirde olan ve o ana kadar hayatta kalmayı başarmış insanları saniyeler içinde öldürdü. Artık bu bölgede ne Roma İmparatorluğu ne de Pompei'li insanların değil, zamanında Roma'ya karşı büyük bir köle ayaklanması başlatan Spartaküs ve 77 arkadaşına da ev sahipliği yapmış olan Haşmetli Vezüv Yanardağı'nın hükmü geçerli. İnsanların kurduğu Pompei, Herculaneum ve Stabia şehirleri tarih sahnesinden silinirken tam 800 yıl boyunca içten içe kaynayan Vezüv, 3 Roma kentini yok ederek bölgede hakimiyet sağladı. Yazar, hakim ve siyasetçi Plinius'un günümüze ulaşabilen tek eseri olan 37 ciltlik doğa tarihindeki anlatılar sayesinde sadece ünlü Pompei'nin yok oluş hikayesini biliyorduk. 1748 yılında İtalyan mimar Domenico Fontana bir su kemeri inşası sırasında tesadüfen bazı kalıntılara ulaştığında yüzyıllardır yeri dahi bilinmeyen Pompei şehrinin lavlar ve küller altında kalan kalıntıları da keşfedilmiş oldu.
Pompei'nin kalıntıları günümüze kadar en iyi şekilde korunmuş antik Roma şehri ve bizi o döneme en çok yaklaştıran bilimsel araştırma alanı. Keşfedilmesinden bu yana birçok dalda bilim insanının çalışma sahası haline gelen Pompei antik şehri şimdilerde çok sayıda turistin de uğrak yeri. Peki bu insanlar nasıl taşlaştı? 19. ve 20. yüzyıllar arasında yapılan çalışmalar sırasında kazılar yapıldıkça toprak ve küller çekiliyor, kalıntılar direkt oksijenle temas etmeye başlıyordu. Bu temas kısa sürede kalıntıların çürümesine ve araştırma yapılamaz hale gelmesine yol açıyordu. Bilim insanları bu kötü gidişata derhal bir çözüm bulamazlarsa Roma dönemini en iyi şekilde aydınlatabilecek bu büyük bilimsel çalışmadan elleri boş döneceklerdi. Kazı çalışmalarının durdurulduğu ve bilim insanları çözüm yolları aramaya başladığı sırada içlerinden birisi dahiyane bir fikir üretti. Bu fikir İtalyan arkeolog Fiorelli'den gelmişti. Toprak ve küller kaldırılmadan önce çürümüş cesetlerin bıraktığı boşluklardan alçı enjekte edilecek ve bu sayede kalıntılar daha gün yüzüne çıkartılmadan oksijenle bağları kesilmiş olacaktı. Fikir derhal uygulanmaya başlandı ve işe de yaradı. Bilim dünyası çok heyecanlıydı. Alçılı kalıplar halinde gün yüzüne çıkartılan kalıntılar fotoğraflanarak arşivlenmeye başlandı. İşte bu fotoğraflar uzun yıllar boyunca Allah tarafından taşlaştırılan sapkın insanlar başlığı altında antibilimsel ve gerçekleri yansıtmayan hikayelerle halka servis edildi. İşin belki de en acı tarafıysa fotoğrafları yayımlanan bu insanların hemen hemen hepsinin zengin ya da soylu Romalılar değil, fakir halk, masum çocuklar ve sahipleri tarafından zincirlenmiş köleler olmasıydı. İtalya'da bulunan Pompei'deki büyük antropolojik ve arkeolojik kazı alanı, şimdi 1000'i aşkın Roma binasının ve kalıntılarının bulunduğu, içinde Roma dönemine ait villalar, hamamlar, amfiteyatro ve konutların olduğu büyük bir turistik bölge haline geldi. Milattan sonra 79 yılında faaliyet göstererek büyük bir patlamayla 3 Roma kentini tarih sahnesinden silen Vezüv Yanardağı ise bugün hala aktif. Günümüzde dağın çevresinde milyarlarca insan yaşıyor. 16 Kasım 1631'de gerçekleşen volkanik patlamada birçok köy lav akıntılarının altında kaldı ve 3000 ila 6000 arasında insan hayatını kaybetti. Ayrıca 1631 yılındaki bu patlamanın sonucunda Vezüv'ün zirvesi yaklaşık 450 metre kadar alçaldı. Vezüv'ün 1872 yılında da aktifleşerek patladığı biliniyor. Günümüzde Avrupa'da adalar üzerinde olmayıp anakara üzerinde bulunan ve son yüzyılda aktivite saptanan tek yanardağ Vezüv. Dikkati elden bırakmamakta fayda var.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarz tarih ve bilim videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni gelen izleyicilerimize hoş geldiniz diyor ve kanalımıza destek olmak açısından abone olmayı unutmamalarını hatırlatıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.